Merhaba sevgili dostum. Bugün başarılı insanı başarısız insandan ayırt eden on tane belirgin özellikten bahsetmek istiyorum. Birincisi, başarılı insan kendini tanır. Çünkü ancak bu sayede kendisine uygun ve seveceği işlerle meşgul olabilir. Başarısız insan ise ne kendini bilir ne de yaptığı veya uğraştığı şeylere bir anlam verebilir. İkincisi, başarılı insan iradelidir. Hedefine odaklanır ve yoluna bakar. Ne başkalarının dolduruşuna gelir ne de yapamazsın, edemezsin demelerine aldırış eder. Başarısız insan ise iradesizdir. Çok kolay bir şekilde hem etkilenir hem de dolduruşa gelir. Üçüncüsü, başarılı bir insan kabiliyetine ve yeteneğine uygun, yani sevdiği işlerle meşgul olur. Bu sayede çıktığı yolda karşılaştığı engeller ne kadar büyük olursa olsun onu sadece kamçılar. Başarısız insan ise uğraştığı şeylerin kabiliyetine uygun olup olmadığına bakmaz bile. Yaptığı işi de sevemez. Bundan dolayı da karşılaştığı en ufak engelde hemen tökezler, bıkar ve vazgeçmenin yollarına bakar. dört. Başarılı bir insan yaptığı işi kimse görmezse bile en iyi şekilde yapmaya çalışır. Vicdanı da bu yüzden rahattır. Başarısız bir insanın yaptığı işten ise hayır görmezsiniz. beş. Başarılı insan engellerle karşılaştığında çözüm üretmeye çalışır. Başarısız insan ise daha çok bahaneler üretmeye çalışır. altı. Başarılı insan hayatındaki imkanları görür ve onları değerlendirir. Bu sayede yeni imkanlara sahip olur. Yani adım adım ilerler. Başarısız insan ise imkansızlıklara odaklanır. Onları gözünde o kadar büyütür ki sahip olduğu imkanlar onların gölgesinde kalır ve görünmez olur tabii. yedi. Başarılı bir insan akıllıca yatırım yapar ve küçük adımlarla işe başlar. Başarısız insan ise küçük adımlara tenezzül etmez. Bununla mı uğraşacağım der. Hem sahip olduğu imkanlara da itibar etmez. Hırsa kapılır ve bunun cezası olarak hüsrana uğrar. sekiz. Başarılı insan yeri geldiğinde kaybetmeyi göze alır. Başarısız insan ise kaybetmeyi hiçbir şekilde göze alamaz. Ya elimdeki de giderse korkusu var ya, işte bu korku onda o kadar büyüktür ki onun adım atmasına engel olur. dokuz. Başarılı bir insan başarılı olmak için gereken bedeli ödemekten çekinmez. Çünkü şuna inanmıştır: bedel ödemeksizin hiçbir şekilde başarı elde edilemez. Peki nedir bu bedeller? Birincisi, uykusuz geceler ve erken uyanmak. Hani atalarımız demiş ya, erken kalkan yol alır diye. İkincisi, eski alışkanlıklarından vazgeçmek ve yeni bir hayat tarzı geliştirmek.
Üç. Risk almak ve son olarak da zaman zaman ümitsizliğe kapılıyormuş gibi olsa da kesinlikle pes etmemek. İşte başarısız insan bunların tam tersini yapıyor. Uykusuzluğa kesinlikle dayanamaz. Alışkanlıklarından da vazgeçmek istemez. Bir de oluşturduğu bir konfor alanı vardır ki onun dışına kesinlikle çıkmak istemez. Ve risk almaz tabii ki. on. Başarılı insana göre lüks ve konfor hayatta verimi artırmak için bir araçtır. Asla bir amaç olamaz. Başarısız bir insan ise konforu kendine amaç edinir. Hırsa kapılır ve bütün gayretini elde ettiği o konforu korumak için harcar. Ve çoğu zaman da bunun altında ezilir. Bu yüzden başarısız insan lüks ve konforu kovalarken lüks ve konfor başarının ve başarılı insanın peşinden koşar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.